Herkese iyi akşamlar. Evet, bugün ee, ayrıyız diyenler için niyetlendim. E, ayrıyız, e, birlikte olabilmemiz için neler mümkün, onun şu andaki hayatında neler var, e, bir duygu, durum, düşünce alacağım, olası gelecek alacağım. Allah'ın izni ve meleklerimin yardımıyla tabii ki de. Ee, ama ilk önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Ee, pozitif düşünürken e, aklımıza hiç atalarımız geliyor mu acaba? Atalarımıza teşekkür ediyor muyuz? Yani hayatın içindeyim cümlesine inanmak aslında. E, kendimi boşa <laughs> oyalama halinden çıkıp biraz daha doğada, çiçekte, ağaçta, kuşun sesinde, denizin güzelliğinde, hayvanın sevgisinde kalabilmek, işte hayatın içindeyim cümlesinde bunlar var. Onlardan öğrenecek çok şeyimiz var aslında ama tabii modernleştikçe birçoğumuz bazı ritüellerden uzaklaştık. Atalarımıza teşekkür işte burada. Herkesin inancına göre bu farklılık gösteren bir ritüel. Ölmüş büyüklere yapılacak her türlü ritüelin çok kıymetli olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Onlardan hayatta hayata geldiğimizi hatırlamak, bir teşekkür etme yöntemi olması e, ve bazen e, Yasin okumak, bazen mum yakmak, bazen helva kavurmak, e, bir şekilde onları hatırlayıp teşekkür etmek, bir çiçek dikmek, bir ağacı sulamak, bir duayı okumak, teşekkür ediyorum der gibi değil miydi? Sanki bu e, bilincimiz güçlendikçe bir takım normalde yapmamız gereken bu ritüelleri de unutmuş gibiyiz aslında. Herkes kendine iyi gelecek ritüeli bulsun ve e, tabii bunu farkındalıkla yaparak <laughs> ben böyle duydum diyerek yeni ay dileği yapmak gibi değil bu aslında. İçinizden geçen ve fark edeceğiniz e, duruma uygun bir şekilde e, helvamızı da kavurabiliriz, Yasin'imizi de okuyabiliriz, onun için ağaç da dikebiliriz. Ama yeter ki atalarımıza teşekkür edelim. <sighs> Evet, e, bunlar birazcık unutuldu.
Özellikle bu pandemi döneminden sonra artık herkes kendi can derdine düştükten sonra bir takım şeyler başka hallere bürünmeye başladı. Ve atalarımıza teşekkür hayatımızda çok önemli bir yeri var. Lütfen unutmayalım. Evet, büyüklerimizi, atalarımızı unutmayalım ve teşekkür etmeyi unutmayalım. Bunu ne şekilde yapmak isterseniz o şekilde yapın lütfen. Ve ayrı olanlar için, aklındaki kişiyle ayrı olan kişiler için bir açılım yapmak istiyorum. Şu e, artık yirmi biriydi değil mi? Yarın bitiyordu değil mi? Evet, <laughs> yarın bitiyor. Şu dönemde bir bitsin artık diyorum. E, artık benim için hafta sonları, ben normalde çok evcimen bir insanımdır arkadaşlar. Yani evimde vakit geçirmeyi çok severim. Evimin içerisinde bir şeylerle uğraşmayı çok severim. E, temizlik benim için bir arınmadır. Evimi arındırma olayına çok önem veririm. Her köşesini bucağını süpürmeyi, silmeyi severim. Çünkü bu biliyorum ki e, kötü enerjileri bu şekilde atabiliyorum. E, fakat bu e, süreç uzadıkça e, benim kendimi dışarı atasım daha çok gelmeye başladı açıkçası. <clears throat> Daha çok sanki bir ev değişikliği yapmak istiyor havasına büründüm gerçekten. Ve bununla ilgili de bugün e, zor bir sınav geçirdim sanki. Siz de öyle misiniz? Çok merak ediyorum. Bu arada ballı limonu yaptım. Benim güzel dinleyicim Züleyha'cığım, çok teşekkür ederim. Şifa oldu. Çok sağ ol, yazmışsın. Evet, buradan Büşra ve Merve'ye de sevgiler diliyorum. Ve başlıyorum. Hmm. Oh.
Bu iki kart için buradan almayacağım. İçimden öyle geldi. Evet. Diğer kartımı da alayım hemen. Evet. Şuradan da devam edeceğim. Ve bilinçaltı kartlarımdan da almak istiyorum. Ay kartı geldi. Hmm. Evet, burası için iki kart verdi. Şöyle alacağım. Ve zaman. Evet.
Oley. <laughs> Ee, tamamdır. <clears throat> Şimdi başlıyorum öyleyse. Daha sonrasında diğer kartlarımdan da sorularım olursa destek alacağım. Şu kartlarımı o yüzden öne çekeyim. Bu kartlarımı buraya koyayım. Tamamdır. Evet, ben hazırım. Siz de hazırsanız eğer ve başlıyorum. Evet, biz ayrıyız ama ben e, senin ne düşündüğünü merak ediyorum. E, bakalım bana ne söyleyeceksin? Şu üç üç altıyı şöyle ayırmak istiyorum. Şöyle yapacağım. Şurada bir çizgim var benim. Tamam. Şimdi başlıyorum. O zaman evet, senin beni beklediğin zamanları biliyorum. Seni çok beklettim. Evet, gerçeklerle e, bir takım konular arasında hep e, seni muallakta bıraktım. E, ve bazen güneşin alnındaki o sıcak gibi senin yüreğini kavurdum. Ve e, büyük bir hızla değiştim, büyüdüm ve sen bunların hepsini gördün. Akıllı, kararlı ve yorulmak bilmez olan e, halim e, seninle köklenmeyi seçmişti aslında. Ben sana sözler verdim ve e, senin o emsalsiz e, sevgi dolu, şefkat dolu halin e, beni kendimden etmişti. Fakat e, burada diyor ki arkadaşlar, e, bana zaman lazımdı. Yani e, biraz e, kendimle alakalı bir takım problemlerim vardı. Ve yeniden başlamak için, belki de yeniden değerlendirmek için e, bir takım çözümlere ihtiyacım vardı. Ve bu çözümlerin içerisinde bunları ararken e, seni ihmal ettim. E, kafam karıştı. Kafa karışıklığı var. E, ve bir şekilde e, yanlış anlaşmalı, yanlış anlaşılmalara maruz kaldık. Sanki ikimizin arasındaki aşk gerçek değilmiş zannettin sen. E, ama aslında öyle değil. Ben sana aşığım. Bakın aşıklar kartını verdi çünkü. Ben seni seviyorum. Sen benim şansımsın. Hayat, yani Atarat kartını verdi. Sen benim şansımsın. Sen e, <laughs> benimle olduğun için ben hep kendimi mutlu hissettim. E, para, zaman, e, bir takım çabalarım, e, bir takım fırsatlar peşinde koşmam aslında ikimiz için de. Ama Ee, benim evet kafamın karışıklığının arasında beklenmedik bir şekilde e, bir e, olay ortaya çıktı. İnsanlar kafamı karıştırdı. Belki uygunsuz e, davranışlarda bulundum. E, zaman yakala, zamanı yakalamak adına gerçekliğimi unuttum. <coughs> Pardon, çok özür dilerim. Yine bir su zamanı. <laughs> Bence benim heyecanlanınca oluyor. Gerçekten bunu çözdüm. Heyecanlanıyorum ben ya. Evet, heyecanlanıyorum. E, iletişime geçmek istiyorum ama senin bir takım e, <clears throat> hareketlerinden dolayı, konuşmalarından dolayı gerçekten çekiniyorum dedi. Ve bu çekinmenin e, hediyesi olarak da kendime bir zaman tanıdım dedi. Ama benim aşkım hala gerçek. Ben seni hala seviyorum. Sana hala değer veriyorum. Seni e, bir takım olaylar perdesinde arkada bırakmış olabilirim. E, hayata tutunurken, seninle birlikte yol alırken seni bir şekilde boşlamış olabilirim ama e, bunları yapmasaydım eğer, bu hataları yapmasaydım eğer de olabilir bu arada, sanki arkadaşlarıyla fazlaca zaman geçirmeler, e, arkadaşlarına uyma e, ve hani kafasının karışıklığı e, bana bunu verdi açıkçası. Ve iletişimde kalmayı aslında ben bir şekilde başarıyorum. Ara, ortak arkadaşlar var sanki hala aranızda ve bu gitmeli gelmeli olan e, haberler bir şekilde kulağınıza sizin hala geliyor diye verdi bana. Peki. Evet, senin e, gururun, yani e, sizin gururunuz arkadaşlar, e, onun görmüş olduğu şu anda e, kafasında büyüttüğü, set kurduğu, belki iletişime geçemediği kısım. Evet, senin kaygıların varsa benim de kaygılarım var. Evet, lütfen kendini artık kibirle ve büyüklenmeyle görme dedi. <laughs> Ben seninle aile olmak istiyorum aslında. Burada iki kere, iki kere verdi. Bakın burada çok mutlu bir aile hayatı, finansal güvenlik e, ve burada da aile hayatı. Ben seninle evlenmek istiyordum. Biz ayrı olabiliriz ama ben hala bu düşüncedeyim. Gördüğüm, göreceğim, evlenebileceğim tek kişi senin, seni addediyorum. Ee, şöyle de diyebiliriz aslında buna. Ee, şuradaki olaydan dolayı Ben seninle bu kutlama için her şeyi yaparım dedi. Fakat burada sanki benim sezinlediğim bir durum daha var. Bu e, kaygı ve endişe kartı özellikle bana bunu dedirtti. E, sizin bir şekilde evlenmeyi vaat ettiği bu kişi e, sanki olay yarım kalmış gözüyle bakıyorsunuz ama olay yarım değil, devam ediyorsunuz hala. Birbirinizden bir şekilde e, etkileşiminiz hala devam ediyor. Yani siz onu ta kalbinizde hissediyorsunuz zaten. Ve o yüzden sizinle aile olma olasılığı, sizinle birlikte olma olasılığı, her şey mevcut. Şu anda hiç ters bir şey yok bu konuyla alakalı. Sadece hayatında yapmış olduğu, daha öncesinde de yapmış olduğu e, bir takım hatalar var. Ve sizi kaygılandıran durum bence bu. Siz onu hep beklemişsiniz. Siz burada e, fedakar olan, bekleyen taraf şeklinde çıktınız. Ama onun da sizi görüşü şanslı. Yani ben seninle olduğum için şanslıyım. Senin gibi bir insanla birlikte olduğum için de şanslıyım dedi. Evet, bir takım borçlar, e, belki parayla ilgili e, bir takım sorunlar, diğer insanların araya girmiş olduğu bir takım kaoslar gerçek. Ama ben seni seviyorum dedi. Bakın, ben seni seviyorum, ben seni sevmekten hiç vazgeçmedim dedi. Senin kararsızlıkların oldu, senin kıskançlıkların oldu, benim de oldu dedi. Yani iki tarafın da kararsızlıkları ve kıskançlıkları olmuş. Ve ilişkiler artık yeni bir seviyeye taşınacak. Yani e, belki gözlerinizi dışarıda e, başka yerlere doğru yönelttiniz. Yani e, onu düşünmemek için e, bir takım çalışmalara girdiniz. Hani başka yerlerde vakit geçirmek istemiş olabilirsiniz. Veya e, flörtleşme gibi bir durum da yaşamış olabilirsiniz. Çünkü eğlence kartını verdi. Ama hayatın gayesinde veya hayatın amacına ulaşırken e, bir tek onu düşünüyorsunuz. Yani nereye baksanız, e, nerede kalsanız, hangi kararsızlığın içinde de olsanız aslında sizin karar verdiğiniz durum belli. Sadece şu anda dengesiz tutumlardan dolayı, e, sözlerden dolayı, gelen haberlerden de dolayı kafanız karışık gözüküyor. Kafanız karışmasına da çok haklısınız. E, çünkü hakikaten e, hem iletişimsizliği hem bir takım ufak tefek yalanları da olmuş açıkçası. Sanki bu arkadaş e, bir yalan söylediğinde e, kendisi de bu yalana inanıyormuş şeklinde de verdi.
O yüzden zaten burada ben bir kaldım. Şurada özellikle. Evet, zaman geçiyor. Ben bu durumda biraz e, zamandan dolayı niyeyse e, mevzunun sürecinin uzadığını görüyorum. Ama çok şanslı bir döneme, yeni bir başlangıca imza atıyorsunuz beraber ve ay kartını verdi. Yani aslında e, burada açığa çıkmamış e, bir takım olaylar var. Sanki e, sizin de koyduğunuz engeller var ileri gitmek için. E, ama asıl olay burada. E, hayatın akışının içerisinde resmen, nasıl diyeyim size, birbirinizden ayrı kalmanız için e, büyülü bir şekilde olaylar bu şekilde yönlenmiş. Yani sanki askere gitmiş, örnek veriyorum, askere gitmiş ama e, siz onu beklerken sanki askerden sonra başka bir yere işe gitmiş. Yani hep arada bir zaman ve yol oluşmuş ya da iş olarak başka bir e, işini halletmek için mesela yurt dışına gitmiş ama yurt dışından geldiğinde tekrar yurt içinde başka bir yere gitmiş. E, ama sizden vazgeçtiğini düşünmüşsünüz, gittiğini düşünmüşsünüz ve bu sizi çok yıpratmış. Bu yıpranışın yanı sıra e, siz e, aslında olanı kaçırmış da gözüküyorsunuz. Ama e, çünkü neden biliyor musunuz? Burada ey ruh, ait olduğun diyar ötededir. Geç nehrin diğer tarafına. Onun tamamlanması için, yani bir takım şeyleri başarabilmesi için kendisiyle alakalı ve bunca yaptığı e, hatadan dolayı kendisini tamamlamak için zaten bunları yapmalıymış arkadaşlar. O yüzden görünürün arkasındaki olaylar çok yüksek. Yani kadersel bir ayrılık söz konusu olmuş burada. Fakat e, siz onun iki yüzlü olduğunu düşünüyorsunuz ve bu yüzden kıyametleri kopartmışsınız. E, ya bu kasırga olayları, kaos olayları, bu durumdaki can sıkıntı, can sıkıntı geçirmeler, yani o yalanına inanmaları, hepsi gerçek. Siz onun e, size bağlı olmadığını ve iki yüzlü olduğunu düşünüyorsunuz. Haklısınız çünkü kendi yalanına bile kendisi inanıyor. Doğru. E, yani para konusundaki endişelerinde bile yalan söylediğini düşünmüşsünüz. O kadar söyleyeyim. Ve e, bu konuda başkalarından yardım istemişsiniz. Yani e, bir şekilde sizi bilen belki bir büyüğü olabilir. E, ve e, kabul edemediğiniz bu durumlardaki gerçekler için sanki onun tarafındaki annesi olabilir, ablası olabilir, kardeşi olabilir. Bir şekilde bir iletişim var. Yani çok e, sevdiğiniz bir dostu olabilir. Her şey yalanmış gibi gelmiş size. Oysa ki her şey ayan beyan. E, Bir takım olgular oluşurken ilişki sürecinde hatalar olacak. Ee, bunun olması için size aslında evlilikle gelmesi için veya geri dönmesi için aslında bunların hepsinin yaşanması gerekiyormuş. Kadersel bir birliktelik var burada ve kadersel bir ayrılık yaşanmış. Bunlar yaşanmasaydı belki sizinle geri döneceği için, aşık çünkü, e, geri <laughs> döneceği için e, belki daha sonrasında olsa daha sancılı olurmuş. O yüzden ilk başta olmuş. Evet, yıldızlar çıktı. Yani şansınız e, hem aşkta hem işte harika. Ve bakın kupaların ikilisi çıktı. Yani siz ikiz ruhsunuz. İkiz ruh birbirleriyle bazen savaşır, bazen de hiç karşı karşıya gelseler bile buluşamaz. Ama siz buluşacaksınız bu konuda. E, zaman konusunda hala işleyen bir çark görüyorum. Yani zamana tabi olan bu ilişkide bir dönüşüm gerçekleşecek. E, bu dönüşüm gerçekleşirken siz orada olacaksınız. <clears throat> Peki bilinçaltına bir bakmak istiyorum. E, aslında olası geleceğe de buradan bakabilirim. Olası gelecek alayım. Buraya, buraya bir olası gelecek sormak istiyorum. Buraya sormak istedim bugün. Evet, bakın dönüşüm kartı geldi. Şöyle. Dönüşüm kartı geldi. Çünkü onun dönüşmesi lazım. Yani sizin de aslında bu dönüşümün içerisinde dönüştüğünüz bir gerçek. O dönüşürken siz de dönüşmüşsünüz. Olaylara bakış açınız farklı. Artık eskisi gibi değilsiniz. Belki hayatta bir takım şeyleri yaparken iki kere düşünmeye başladınız. E, mevzular e, derinleştikçe sizin bakış açınız farklılaşmış. Evet, bir atılım geldi. Gerçekten bir atılım gerçekleşecek. Bunu burada da görmüştüm zaten. E, bu atılım kendisiyle alakalı aslında bütün kalıpları kırmaya geliyor. Kendisini de kıracak, sizi de kıracak. Kalıp olarak kıracak. Yanlış anlamayın. E, yani yeni, yeni bir e, olgu üzerine kurulacak. Eskisi gibi olmayacak. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Dönüşüm kaçınılmaz. Evet, e, yani ağzıyla e, ağzıyla kuş tutsa mı diyeceksiniz acaba? Ben bu konuda çok eminim diyorsunuz. Yani e, hiç öyle de değil diyorsanız eğer yanılıyorsunuz. Çünkü size yanıldığınızı ispat edecek. Yanılgınız ortaya çıkacak. Onun hakkındaki bir takım kalıplarınız, düşünceleriniz Yıkılacak. Evet, şu anda yalnız. Başka birisi de yok. Tek başına. Gene bir e, düşünce deryasında sizinle beraber acaba ne yapsamı düşünüyor. Evet. Kendisiyle alakalı ve yapmış olduğu hatalarla alakalı da tükenmişlik geldi. Çünkü e, hangi parçayı bir yana taksa kafasının içerisinde olaylar ve zincirlerdeki hatalarıyla yüzleşiyor artık. Güzel. Yüzleş de gel. Öyle boş boş gelme. Bir şuradan bir melek kartı çekmek istiyorum bu konuyla alakalı. Evet. Bu kadar tesadüf olabilir mi? Üçüncü aile kartımızda melek kartları verdi. Ee, aile bireyleriyle beraber e, bu konu hakkında ve bu kişi hakkında belki de bir beyin fırtınası yapacaksınız. Evet, zihninizde ve yüreğinizde bu kişiyi kendinizden kabul edeceğiniz bir dönem açıldı, bir yol açıldı. Durumun içindeki armağanlara açık olun arkadaşlar. Kendinizi lütfen hazırlayın ve huzurda kalın. Çok güzel. Evet, üçüncü aile kartını gerçekten ben de beklemiyordum. Bana da sürpriz oldu. Peki konuyla alakalı bir şuradan da kart almak istiyorum. Ne duymam gerekiyor? Şu kartı alacağım. İnat etmeyelim lütfen. Evet. Zen zihni geldi. Her şeyi hayatınızda sanki ilk kez görüyormuşçasına bir çocuğun coşkusuyla deneyimleyin. Lütfen e, yanınıza geldiğinizde yargılarınızı yıkın. Yargılarınızla bakmayın. Olaylardaki geçmişi bir sünger çekin. Çünkü burada hep taze, hep farkında, hep acemi olursanız her şeyin tadına varacağınız söylendi. Çok güzel. Bir tane de ilişki kartı almak istedim ya. <laughs> Dayanamıyorum buna.
Evet, bugünün rengi koyu maviydi. Instagram'ı takip edenler, gece yarısı paylaşıyorum ki sabahleyin ee, hangi rengi giyme konusunda karar verin diye. Günün e, gezegeni de Satürn'dü. Evet, onu lütfen kendine artık yeniden aşık et. Çünkü önce kendini sev, sonra Allah'a şükret. Sen özelsin. Allah sana ruhundan üfledi. Onun sana aşık olması için sende tüm güzellikler var. Evet, e, o, olumlamasını da söyleyelim. Sen ve ben aşkın ta kendisiyiz. Biz biriz. Süpermiş ya. Gerçekten. Yani kolektifte e, son zamanlarda yakaladığım en cici çift bana geldi. <laughs> En cici çiftler. Evet, uyumlanmanız dileğiyle diyeceğim. Evet, eğer bu yeni girişimi sizin için doğru zamanda olduğuna inanıyorsanız beklentilerinizi ardına kadar karşılayacak ve mutlu bir son geliyor. Daha ne desin ya? Gerçekten çok sevdim ama. Umarım ki siz de sevmişsinizdir. Ee, benimle bu, bugün burada olduğunuz için, dinlediğiniz için, zamansız zamanda size gelmiş olan bu video için umarım ki güzel düşünceleriniz olur. Ee, burada benimle beraber olduğunuz için gerçekten teşekkür ederim. Sizin varlığınız bana güç veriyor canım ailem. Siz e, her beğeninizde, her yorumunuzda kocaman bir gülücük alıyorsunuz benden ve teşekkür alıyorsunuz. Bunu lütfen bilin istedim. E, destekleriniz için çok çok sağ olun. Buradan danışanlarıma ve arkadaşlarıma sevgiler diliyorum. Ve tarot, tarot ruhuma, Tunay'ıma kocaman öpücükler diliyorum. Kocaman öpücükler dilenmez. Kocaman öpücükler olur. Konuşamadım gene, değil mi? <laughs> Pekala. Hoşça kalın arkadaşlar. Güzelliklerle kalın. Akşamınız şifa olsun ruhunuza. Sevgiler diliyorum. Öpüyorum hepinizi.